Ekonomide Saadet'in kıymetli izleyicileri, biraz böyle tatil modunda beni yakaladınız ama biraz ara vereyim istedim. Gene böyle bir Ağustos kaçamağı. Size Bodrum semalarından selamlar, sevgiler. Gerçekten bu yayını yaparken de sabahtan İzmir haberini duydum. Pazar akşamı zaten YouTube'da yayınlanıyor. Bu haftalık piyasa yorumum. Gerçekten İzmir'den beni izleyen kıymetli insanlara diyeyim. Ben de hem geçmiş olsun diliyorum. Herkes de ister istemez panik yapmış tabii. Çünkü birkaç sene evvel o yaşadığımız hadise hakikaten hepimizi üzmüştü. O dönemde gerçekten ben de çok yakinen hani hem ne yapabileceksek yapayım diye sosyal medyamda bu konuya yer vermiştim. Geçmiş olsun demiş olayım. Böyle bir haberle başladık ama bu hafta haftalık piyasa yorumundayız. Bu hafta 15 Ağustos haftası, yani 15 Ağustos 19 Ağustos haftalık piyasa yorumundasınız. Haftalık piyasa yorumlarıma devam etmemi istiyorsanız lütfen desteğinizi esirgemeyin. Hem haftalık düzenli yaptığımız akademisyen hocalarımla beraber ayrıntılı analizlere lütfen hem izleyip hem paylaşırsanız, hem de bu haftalık piyasa yorumları ile ilgili ben biliyorsunuz özellikle bu haftalık piyasa yorumunun altına yazdığınız bütün sorulara vakit buldukça cevap vermeye çalışıyorum. Dolayısıyla bu yayınların sizler tarafından izleniyor olması, itibar ediliyor olması benim de motivasyonumu artırıyor. Böyle bir şeye girdim. Bu sene sonuna kadar gelmeden 100.000 abone hedefim var ve lütfen 200.000 üstünde izleyen olmasına rağmen hala abone sayımız 54 binlerde. Bu konuda yine desteğinizi istiyorum. Şimdi bu hafta şöyle, ben bir önceki hafta haftalık piyasa yorumu yapmadım. Ama özellikle Temmuz başı ve hemen akabinde, yani bir önceki hafta Ağustos başındaki haftalık piyasa yorumunu izlediyseniz, yani şunu söyleyeyim, gerçekten yine özellikle altın yatırımcıları için de öyle. Keza zaten gram altını dolar TL yorumunda da paralel yorumladığım için çok isabetli yorumlar yaptığımı sizler de takdir edeceksiniz diye düşünüyorum. Yani böyle 15-20 gün önceden seviye vermek, tabii ben hem teknik olarak da bakıyorum, hem temel tarafta neler olabilir noktasından hareket edip bu yorumları sizlerle paylaşıyorum. Dolayısıyla gerçekten çok kazandığınızı düşünüyorum. Onun için de lütfen desteğinizi esirgemeyin demiş olayım. Şimdi bu hafta aslında haftanın en önemli haberi elbette yine Merkez Bankamızın faiz toplantısı oluyor olacak. Ayın 18'inde, 18 Ağustos Perşembe günü saat 2'de biliyorsunuz Merkez Bankası'nın faiz toplantısı var. Herhangi bir faiz kararı vermesini beklemiyoruz. Dolayısıyla ben bu toplantının da tabii yine Şahap Kavcıoğlu'nun biliyorsunuz bundan önce alma abi alma başlığıyla attığım bir haftalık piyasa yorumum vardı. Şahap Bey bir konuştu, bir konuştu. Tabii yine eğer herhangi bir açıklama gelirse alt detaylarda özellikle neler söyleyeceğine dikkat kesili olacağız. Ben hala bütün şeye rağmen, aslında bu konuda eleştirilere rağmen Merkez Bankası'nın açıklamalarını okuyorum. Çünkü açıklamalarını okuduğunuz zaman aslında bütün açıklamanın Özetinin bir faiz arttırımı yapmasının gerekçesi olması gerekirken bu noktada eleştiriliyor aslında. Açıklamalarına baktığınız zaman, yani o açıklamaları okuduğunuzda demeniz lazım ki Merkez Bankası faiz arttırdı demeniz gerekirken tam tersi hiç bu açıklamaları okuduktan sonra hiçbir işte faiz arttırımı yönünde bir hamlenin gelmemiş olması, hala liralaşma söyleminin devam ediyor olması tabii Merkez Bankası'nın bağımsızlığını hep sorguladığımız, hep konuştuğumuz konulara tekrar bizim geri gelmemize sebep oluyor. Bu hafta biliyorsunuz ben haftalık piyasa yorumlarında çok böyle hızlıca haftanın öne çıkan aslında piyasada etkileyecek olan gelişmelerini yorumluyorum. Bu haftada bir tanesi dediğim gibi 18 Ağustos'taki Merkez Bankamızın faiz toplantısı, öbürü de Amerika'dan Fed'in toplantı tutanakları oluyor olacak. Bu da yine çarşamba günü geliyor olacak. Dolayısıyla bir de Euro bölgesi enflasyon da var ama tabii bu yorumları izleyenler özellikle dolar, altın ve diğer haftalık piyasa yorumları için izlediği için şimdi özellikle hani Fed'in toplantı tutanakları da altınla ilgili hareketin devamının gelip gelmeyeceği anlamında önemli. Biliyorsunuz ben hem Temmuz başında hem bundan önceki, yani bundan bir önceki hemen haftalık piyasa yorumuna bakarsanız altınla da ilgili yaptığım yorumda aslında özellikle de dakikasına bakmıştım. Not almışım önümde de 25. dakika izlesinler diye. Lütfen bir önceki haftaki 25. dakikada söylediğimi izleyin. Bu kız ne söylemiş 15 gün önce. Dolayısıyla şunun için bunları vurguluyorum. Bunun etkisi altın tarafı açısından önemli oluyor olacak. Çünkü şu anda piyasa gerçekten inanılmaz pozitif ve bir pozitif fiyatlama ve risk iştahının biz çok arttığı zamanlarda bunu gözlemleriz zaten. O pozitiflik içerisinde Fed'in de çok böyle doları baskılamayacağı, yani çok yüklü bir faiz artırımını Eylül'de, biliyorsunuz ben daha önce ne demiştim? Burada Ağustos ayında Fed'in bir toplantısı yok. Amerikan Merkez Bankası'nın zaten onun için son iyi zamanlarımız diye Ağustos ayı için söylemiştim. Özellikle Ağustos ortasından sonra daha hareketli olacağız demiştim. Ve 20 Eylül'de de Fed'in yeni toplantısı oluyor olacak. Yani Amerikan Merkez Bankası. Dolayısıyla aslında o tarihlere kadar çok bir piyasaları böyle sarsacak önemli gelişmelerden ziyade Fed'in açıklamaları önemli. Yani toplantı tutanakları işte bu hafta geliyor. O önemli olacak. İşsizlik ve enflasyon rakamları bu dönemde geliyorsa piyasalar da ona göre hareket ediyor olacaktır. Dolayısıyla bu gelecek olan Fed'in toplantı tutanaklarında da piyasa şunu okumaya çalışacak. Acaba Eylül'de Fed 0,75'lik bir faiz artırımı yapacak mı? Bütün mesele bu. Çünkü bunu yapıyor olması aslında doların daha da güçlendiği bir trendin devamını getireceği için yapmayacak, daha az yapacak olması birazcık daha böyle işte altını vesaire güçlendirecek. Dolayısıyla doların o anlamda globalde de bir miktar daha, hani değer kaybı demeyeyim aslında, doğru bir tabir olmaz bu. Ama Fed'in yapacağı faiz artışı bundan sonraki süreçte hep gözümüzün üstünde olduğu ve piyasaların da ona göre şekillendiği bir ortam oluyor olacak. Şu anda işte dediğim gibi piyasanın hem yurt içi tarafta da böyle Pozitifi fiyatlamak istediği, risk iştahının çok arttığı, özellikle bizim CDS'ler tarafımızda da biliyorsunuz bir miktar rahatlama var. Ama bunu içeriye dönecek olursam çok önemliydi aslında Cuma gece yarısı. Bunu soranlar da oldu bana. Saadet Hanım hani borsayı nasıl bekliyorsunuz diye. Özellikle Moody's'in açıklaması, bir not indiriminin geliyor olması. BB2'den BB3'e indirdi. Eğer Twitter'dan beni takip ediyorsanız ben de hemen haberi görür görmez gece yarısı Cuma günü paylaşmıştım. Ama artık biz zaten çok uzunca bir süredir S&P, Moody's ve Fitch nezdinde yatırım yapılabilir ülke kategorisini çoktan kaybettiğimiz için böyle mesela şunu söyleyeyim ama biz eğer bir gün bu C kategoriye inersek, yani bu hani A, B ve C, tabii A en yüksek, yani çok kredibil olmanız anlamına geliyor. Aşağı doğru indikçe zaten sizin ne kadar çok spekülatif seviyede olduğunuz, ödemeler dengesiyle ilgili problem yaşayabileceğiniz, cari açıkla ilgili yaşadığınız problemler ki zaten Moody's de buralara dikkat çekmişti. Ama bizim şu anda B'nin en altındayız. Çünkü B de kendi içerisinde ayrılıyor. Eğer bakmak isterseniz hemen bu açıklamanın altına şu yatırım yapılabilir ülke kategorisindeki seviyelerin ne anlama geldiğini açıklama olarak ekleteceğim. Oradan bakabilirsiniz. Dolayısıyla bizim artık bu ne zaman etkiler? Özellikle bunu borsa için soranlar oldu bana. Buradan sonra eğer biz bir kere daha not indirme gelirse bak bu piyasayı çok negatif etkiler. Çünkü bizim artık bir ödemeler dengesi noktasında çok ciddi bir sıkıntı yaşayacağımız anlamına gelir. Çünkü C kategori inanılmaz. Yani ülkeleri saymayayım hangi ülkeler var C kategoride diye. Dolayısıyla bizim hani Moody's'in bizim Cuma gece yarısı yaptığı açıklama zaten hani piyasanın çok da böyle bir hani şu an içinden geçtiğimiz konjektür ortadayken zaten bir not iyileşmesi de beklemediğimiz için çok majör bir etkisi olmayacaktır. Ama majör etki buradan sonraki değerlendirmede artık bizi bir tık daha aşağı çekerse, bu S&P için de geçerli, Fitch için de geçerli, Moody's için de geçerli. O zaman bizim piyasalarımızı çok negatif etkileyecektir. Onun için ben şu an çok negatif fiyatlamak isteyen bir piyasa ortamı görmüyorum. Tamamen özellikle Amerika'dan başlayan işte tamam Fed 0.75 faiz artırımı yapmayacak algısının, yani Eylül'de böyle bir faiz artırımı gelmeyecek algısının, biraz enflasyon datası da bunda etkili oldu. Bir önceki hafta gelen enflasyon da bir noktada düşük gelince dedi piyasalar, tamam bak enflasyon da düşme eğiliminde Amerika'da, dolayısıyla o kadar agresif davranmayacak faiz artırımı konusunda gibi bir piyasada algı var. Bunun yarattığı şu an kısa süreli bir pozitiflik yaşıyoruz. Bu pozitifliğe bakıp da Türkiye'de işler yolunda dememiz de mümkün değil. Borsa için de çok inanılmaz seviyelerde, yani 2864'lerden kapanmıştı Cuma günü. Keza lütfen Gökhan Uska ile yaptığımız borsa yayınını izleyin. İnanılmaz bilgi var. Evet, bir saatlik bir yayın. Söz veriyorum bundan sonra bu yayınlar içeriğinde çok bilgi anlatıyoruz ama kısa kısa yapacağım daha izlenebilir olması adına sizler açısından. Ama önümüzdeki döneme bu kadar ışık tutacak bir yayın lütfen borsa yatırımcıları izliyor olsunlar.
Eylül ayında da inşallah tekrar Gökhan'la beraber yeni bir yayın yapıyor olacağız. Şimdi bu hafta dediğim gibi en önemli gelişmelere şöyle bir baktım. Tabii bizim içeride en fazla konuşulan ve bana en fazla soru gelen konulardan bir tanesi, şimdi hemen dolar altına geçeceğim ama bu bizim rezerv konusu. Bu Rusya ile olan hatta Sayın Nebati'nin de bu anlamda bakın bundan sonraki her hafta piyasaya para girişleri olacak demişti. Keza rezervlerde bir miktar artış var. Özellikle brüt rezervde. Geçen hafta da öyle. Her perşembe açıklanıyor. Bu 18 Ağustos'ta da yine açıklanacak. Gene bakacağız rezervlerde artışımız var mı? Brüt rezervlerde işte 103, 101 milyar dolardaydık. Orada bir 7,5 milyar dolarlık bir artış var. 108 milyar dolara geldik. Bu tabii hani çok böyle bizim zaten swap hariç eksi 55 milyar dolarlardaki net rezervimize baktığınız zaman evet brüt rezervlerde böyle hani 4-5 milyar dolarlık bir giriş oluyor olması pozitif. Çünkü hatırlarsanız hep yayınlarda şunu söylüyordum. Acil ve ivedi bu ülkeye bir para girişinin olması lazım, bir para girişinin olması lazım, bir para girişinin olması lazım diye ısrarla hep bunu söyledim. Çünkü çok büyük bir sıkıntımız var zaten bizim. Yaz sezonu olmasına rağmen, turizm dönemi olmasına rağmen düşünün yaz aylarında doların 18 olduğu bir yerde bizim yılın son çeyreğinde nasıl bir piyasa ortamı bekliyor? Bu uyarıları hep yapıyorum. Ekim, Kasım, Aralık bu senenin en zor, son hatta bu zamana kadar geçirdiğimiz en zor 3 ay olacağı kanaatindeyim. Çünkü bu politikada ısrarcı olduğunu zaten gözlemliyoruz. Keza hemen pazar günü yine Sayın Nebati'nin gıda enflasyonu ile ilgili bir söylemi vardı. Biliyorsunuz bu tarım kredi kooperatifleriyle ilgili 40 tane ürüne işte şekerden yağ kadar, ete kadar pek çok üründe tarım kredi kooperatifleri içerisinde satılan bu ürünlerde çok ciddi bir indirime gidildiği açıklandı. Sayın Tayyip Erdoğan da bu açıklamayı yaptı ve üstüne Nebati de Sayın Bakanımız da bu konuda çok etkin bir mücadele içerisinde olduğumuzu açıkladı. Fakat ben izleyenlere hemen şunu hatırlatmak isterim. 2019 yılında da tanzim satışlar vardı. Patates soğan kuyruklarını üzülerek ben önünden geçerken çok hakikaten çok kalbimin acıdığını ve çok üzüldüğümü ifade etmem lazım. Dolayısıyla 2019 yılında bu tanzim satışların herhangi bir enflasyon etkisini görmediğimize göre gıda enflasyonuyla mücadele etmek anlamında da bu yapılan, evet bir noktada hani insanlar tabii ki ihtiyaç sahibi olanlar veya birazcık daha düşükten almak isteyenler tarım kredi kooperatiflerinin satış yerlerinden gidip alışverişlerini yapacaklardır. Ama bu topyekün enflasyonla mücadele anlamında bundan sonra evet ya biz artık enflasyonda çok daha rahatlayacağız dememizin imkan ihtimali yok. Biz şöyle bakın dostlar, beni izleyenlere şunu söyleyeyim. Yurt dışı piyasalar biraz iyimser olduğunda biz içeride o iyimserliği görüyoruz. Yurt dışı piyasalar kötü olduğu zaman biz onun çarpı misliyle yaşıyoruz. Dolayısıyla şu anda yurt dışı piyasalarda bir iyimserlik var. İşte dolayısıyla bizim CDS'lerimiz bir miktarda rezervleri destekleyecek bir 3-5 milyar dolarlık para girişi olunca böyle bir rahatladık. Ama o rahatlamada yani dolar kurunda hala 18'lerdeyiz. Bunu unutmamak lazım. Şimdi hemen buradan Şeye geleyim, dolar TL'ye geleyim. Malum dolarcılar çok soruyor. Özellikle bu Rusya meselesinde de bir önceki hafta yorum yapmayınca, yani 15 gün oldu yorum yap, yani bir önceki yorumumdan vakit geçelim. Çok soran oldu. Benim dolar konusunda zaten hani sizlerle hep paylaştım, tekrar paylaşayım. Yani dolarda yukarı yönlü trend bitmiş değil. Keza böyle bir konjektürde, bu ortamda 18'lerde oluyor olmamız bile bu kadar alınan tedbirlere ve turizm sezonu olmasına rağmen hala yukarı gitmek isteyen bir dolar kuru olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla ben burada hani aşağıda diyeyim ki size şöyle bir örnek vereyim, daha doğrusu şöyle bir seviye vereyim. Aşağıda bizim 16, 16,5'lar var. Yukarıda 18'ler var. 18'i geçirmemeye çalışıyorlar. Mümkün olduğunca oralarda bir şekilde Merkez Bankası dolaylı da olsa bir müdahalede bulunuyor. Herhalde yaz sonuna kadar ki yani bu hafta 18 Ağustos'ta Perşembe günü Merkez Bankası'nın toplantısı var ama yani bir şekilde hani bu Ağustos sonuna kadar böyle birazcık daha dar ve yatay bir bantta bir seyir hali mümkün. Çok aşağı gelmesini zaten ısrarla beklemediğimi hep ifade etmiştim. Bu 3-5 milyar dolar gelse bile, bakın burada özellikle bu hafta başlıkta dolar neden yükselmiyor başlığı attırdım. Şu çok dikkat edilmesi gereken bir noktadır. Maalesef bu ülkeye net hata noksan dediğimiz, yani kaynağı belirsiz yolla gelen para girişleri 2001-2002'den beri, hatta çok kıymetli Hakan Kara hocamız da bunu paylaşmıştı Twitter'ında. Benim de çok dikkatimi çeken bir husustur burası. Net hata noksanın bu kümülede baktığımız zaman 14-15 milyar dolarlara kadar geldiğini gözlemlediğimiz zaman, yani bunu şunun için söylüyorum. Bu ülkeye aslında Sayın Nebati'nin söylediği gibi diyor ki o, çünkü doğrudan bakın diyor Merkez Bankası rezervlerine doğrudan yatırımlar yoluyla para girişi oluyor der kendisi. Fakat doğrudan yatırımlar yoluyla bir para girişi olsa biz bunu gazetelerde okuruz, işte bir şirket birleşmesi olur, bizim bir ciddi bir ülkede bir hani satın alma gerçekleşir veya bir bizim borsamıza veya işte tahvil tarafına bir para girişi olur. Bu para girişlerini gözlemleriz ki bunları zaten bakıyorum ben düzenli olarak. Böyle bir doğrudan yatırım yok. Bu Rusya ile olan bir biliyorsunuz mesele vardı zaten. Dolayısıyla oradan bir miktar bir para girişi var. O da çok da tartışmalı bir konu. Dolayısıyla doğrudan yatırımla gelen bir para girişinin olmadığı, tamamen nereden geldiği, yani kaynağını bilemediğimiz, bizlerin tarafından bilinemediği ama Merkez Bankası biliyor elbet net hata noksan kaleminde bunu belirttiğine göre kaynağı belirsiz yolla gelen bir döviz girişi var. Bu böyle 3-5-3-5 gelince hani piyasada kısa süreli bir rahatlama yaratıyor ama külliyen soluk aldıracak, bize gerçekten ekonomimizi rahatlatacak bir para girişi değildir bu. Buradan sonraki süreçte de bu anlamda bizim sıkıntılı bir sürecimiz zaten var ve olmaya devam edecek gibi gözüküyor. Şimdi dolarda dediğim gibi 18'i geçirmemeye çalışıyorlar ama çok üzgünüm ki ben dolar TL'de 20'lerin üstüne bir yere doğru Bizi piyasanın götürdüğünü ve çok ciddi bir panikle beraber belki muhtemelen bir faiz artırımının ancak oralarda geleceğini öngörüyorum. Hani bunu zaman zaman küçük yayınlarımda sizlerle paylaşıyorum ama daha buralara vakit var. Oraları konuşacağız. Çok üzülerek belki 20'lerin üzerine geldiği zaman da yine sizlere diyeceğiz ki biz bunları söylemiştik. Dolayısıyla zor zamanlara doğru süratli ilerliyoruz, aslında öyle bakmak lazım. Çünkü şöyle bakın lütfen bu politikalarda. Saadet Hanım ama her şey yapıyorlar. Niye hala zor zamanlardayız? Veya niçin işte Sayın Nebati bunu söylüyor, bakın biz çok etkin tedbirler alıyoruz diye. Bakın bizim, ben yıllardır hani sektörün içerisinde bir insanım. Sizler de beni tanıyorsunuz artık ama bizim hani ekonomi modelimiz, yani bizim baktığımız bir model olması lazım ve o modelin üzerinden ekonomi politikalarının geliştiriliyor olması lazım. Biz ne yapıyoruz? Bugün önümüze bu sorun çıktı. Bu sorunu ivedi, acil bir an önce halledebilecek neyse çözüm o anda onu uyguluyoruz. Bir sonraki step, hani şöyleyiz yani her gün o günün bizim hangi araz çıktıysa piyasada o günü çözmeye yönelik bir aksiyon alıyoruz. Halbuki bir ekonomi modeli dediğimiz şey bir vade belirlersiniz, açıklamalarınız olur. Hani bizim bir ara bir orta vadeli ekonomi planımız vardı biliyorsunuz Lütfü Elvan zamanında. Şimdi böyle bir şey de yok. Dolayısıyla böyle bir uygulanan bir politika olmadığı müddetçe günü kurtaran politikalarla ancak bu kadar gelebiliyor. Şimdi buradan hemen altına geleyim. Altıncılar malum beni çok sevdiğinizi ve yakından yayınlarımı takip ettiğinizi çok iyi biliyorum ama ben de size çok uzun zamandır hakikaten çok şükür ki yanıltmadım. Şimdi altın onsunda ben demiştim ki zaten Temmuz'da fırsat olduğunda söylemiştim. Özellikle bayram zamanı Temmuz başında alanlar, dua edenler, yazanlar var. 970'lerden o dönemde alanlar oldu. Gram olarak baktığımız zaman altının şöyle söyleyeyim, şu anda bu yayın yapılırken 1038'lerde. Ben burada hani biraz daha böyle 1070'lere doğru, 1080'lere doğru gitmek isteyebilir altının gramı diye düşünüyorum. Biraz hem dolar kuru etkili, çok hafif bir aslında, yani dolar kurunda çok büyük bir hareket olmadı. Zaten şu anda da bu yayın yapılırken 17.90'lardayız. Hani 18'leri birazcık daha dediğim gibi şu anda kısa vadede çok geçirmek istemeyeceklerdir dolar TL'de. Birazcık daha üstlerdeyiz şu anda. Şu anda yani bu çok kısa vade bir yorum biliyorsunuz. Haftalık yapmaya çalışıyorum ve en azından en kötü, hani şu an yaz dönemi olduğu için böyle ama 10 günde bir zaten kesin yapıyorum haftalık piyasa yorumlarını. Dolayısıyla daha hani dolarda birazcık daha 18'in geçirmek istenmeyeceğini Ağustos sonuna kadar aklımızda tutalım. Burada asıl hareket tamamen Fed açıklamaları veya toplantı tutanaklarıyla paralel onsun ne olacağına göre değişecektir. Orada da şu anda ons bazında 1800 dolarlardayız. Ben yine ons bazında özellikle soranlar olmuştu. Dolardan altına dönelim mi diye. Özellikle 1680'lere geldi. Şurada Temmuz'un hem 8-10 haftası, yani 8'in 10'un olduğu tarihlerde 1680'lere kadar gelmişti o dönemde. Oralar çok iyi seviyelerdeydi ama şu anda 1800'lerdeyiz. Ben altının onsu için hemen işte şöyle bir yorum yapayım. Burada yukarıda hemen Şöyle söyleyeyim, yani altta 1750 var, yukarıda 1850 var. Bu hafta çarşamba günü gelecek Fed'in toplantı tutanakları söylemiştim. Yani hani birazcık daha böyle 1800, eğer gerçekten Eylül'de bir faiz, yüklü bir faiz artırımı olmayacağına yönelik bir eğer şey gelirse, açıklama Fed toplantı tutanaklarından böyle bir piyasada izlenim olursa biz birazcık daha 1850 onsa doğru yakınsarız ons bazında. Ama yok, gene yeniden bir piyasa streslenirse ki ben çok öyle beklemiyorum. Yani biraz daha yatay seyir diyelim. 1780-1850 arasında sanki böyle salınan bir altın onsu var. Buradan hemen grama geleyim. Gram da şu anda dediğim gibi 1038'lerdeyiz. Orada da 1080'lere doğru gitmek isteyen altın onsuna göre aşağıda da özellikle almak isteyenler için evet bir yatırım tavsiyesi değildir ama ben binlerin altına geldiğinde ha Saadet bu nasıl olur derseniz ons bazında şu anda da aslında hani onsu 1800'lere doğru geldi dedim ya, hani şu an 1850'yi geçirecek bir noktada olmadığımızı düşünüyorum altın onsunda. Aşağıda da 1750'ler varsa birazcık demek ki aşağı doğru ons bazında salınsa biz tekrar binlerin altında görme potansiyelimiz var. Onun için bu hafta özellikle Fed'in toplantı tutanakları çarşamba günü önemli oluyor olacaktır. Almak isteyenler için bir yatırım tavsiyesi olmamakla beraber biraz daha binlerin altına doğru, yani binlerin bin seviyesi ve altına doğru geri çekilmeye birazcık baksınlar. Ama tabii ki orta uzun vadede ben kesinlikle altının gramının yukarı yönlü gideceğini, ons bazında da keza görüşüm yukarı yönlüdür. Gram bazında da görüşüm zaten hani dolar TL'de 20'leri bekleyen bir insanın otomatik olarak altının gramını da çok daha binlerin çok daha üstünde 1300'ler 1400 seviyelerinde zaten hani çok olasıdır oralara geliyor olması. Ama bu kısa vadede hani sadece bu hafta Ağustos sonuna kadarki hafta içerisinde gelebilir mi? Binlerin altına gelme potansiyelini biraz takip etsinler. Hiç paranız, yani bu zamana kadar almadınız, almak istiyorum diyenler için lütfen paranızı, bunu artık ezber yaptım, her yayında söylüyorum, lütfen paranızı dörde bölün. Çok iyi bir seviye olduğu zaman ben zaten söylüyorum. Hani alım anlamında, ama dediğim gibi bir yatırım tavsiyesi değildir. Çünkü sizlerin hiçbirini tanımıyorum. Risk algınızı bilmiyorum. Tamamen kamuyu aydınlatmak için böyle biliyorsunuz. Genel bilgi bunlar. Dolayısıyla paranızı bölerek alım yapıyor olmak sizin açınızdan avantajlı oluyor olacaktır. Hani ben dayanamıyorum ya yukarı giderse 1200'lere 1100'lere doğru giderse ben o zaman ah tüf diyeceğim diyor iseniz bölün paranızı 3'e 4'e. İlk dilimine şimdi alın, sonra bir takip edin bakalım binlerin altına doğru geliyor mu? Buradan gümüşte de zaten hani aslında ana yorumda da şöyle söyleyeyim. Şu anda 20.80'lerde gümüşün onsu da. Burada da hani birazcık daha özellikle o 18 dolar hareketinden sonra, yani yukarı kırdıktan sonra 21 dolarları 22 dolarlara doğru, en azından 21 dolara doğru diyeyim şimdi zaten gelme potansiyeli var ama birazcık daha gümüş altına göre daha şey hareket ediyor.
Daha sakin hareket ediyor. Buradan kriptoculara geleyim. Lütfen kriptolarla ilgili biliyorsunuz ben 18 binlerdeyken de lütfen ne demiştim, kriptoculara uyarmıştım. Bu kadar zarar ettiniz, üzüldünüz, bakmayın şu dönem yükselene kadar dedim. Şimdi bakmanız gereken dönemlere hafif hafif geliyoruz. Çünkü Bitcoin'de böyle genel bir pozitiflik var. Özellikle 25 bin dolarlara doğru bir değdik ama şu an 24.300 dolarlardayız. Keza Ethereum'da da işte 2000 dolarlara doğru yakınsadık, 1900 dolarlardayız. Fakat bu yükselişler biraz cılız yükselişler, daha momentumlu gidiyor olması için ben size hep şunu söylemiştim. 29 bin 30 bin dolarlara doğru ben zaten bir potansiyel bekliyorum kriptolarda ama bu saadet tekrar bizim o 50 bin dolara doğru gideceğimiz hareketin şeyi midir? Yani buradan sonra kırıyor gidiyor muyuz? Değil. Ana maliyetler 29-30 bin dolarlarda Bitcoin'de, dolayısıyla birazcık daha böyle bir şey var. Hani o ortalamaya doğru gitmek isteyen bir kripto var ve özellikle kriptoculara ne demiştim 10 gün önceki yayında da demiştim ki şu anda hani Fed'in bu faizi arttırmadığı ya da agresif olmayacağı politika muhakkak kriptoculara yarar. Eylül ortasına kadar, özellikle 20 Eylül'deki Fed toplantısına kadar daha pozitif olabiliriz kriptolarda. Dolayısıyla bu yükseliş momentumu devam ediyor. Özellikle Shiba ile de ilgili biliyorsunuz böyle arada astroloji gözlüğünden kriptolar nasıl gözüküyor diye yayınlar da yapıyorum. En son Can Aydoğmuş'ta çok kıymetli arkadaşım Can'la beraber yayın yapmıştık. Orada da benim de hatta Shiba'yı biraz ben böyle çok çok muteber bulmadığım kriptolardan bir tanesi. Astrolojik olarak o yükseliş öngörüyordu. Gerçekten bunun dediği gibi oldu. Ama ben tabii ana akümüle olan Bitcoin gibi, Ethereum gibi, AVAX gibi bunların bu fiyatların gerçekten uzun vadede değerlenme potansiyelinin olduğunu düşünen taraftayım. Ama portföyünüze dediğim gibi bunlar çok riskli enstrümanları olduğu için gerçekten portföyünüzün bir kısmıyla asla hani çok risk iştahınız vardır. Bunu da tolere edebiliyorsunuzdur. O zaman tabii ki dediğim gibi yani yatırım tavsiyesi olmamasının altında sizlerin risk yapısını bilmiyor olmaktan gelen tamamen genel yorumlar. Bu haftalık bu kadar. İnşallah önümüzdeki hafta tekrar bir araya geliriz. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.